Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Bizler sizler için ülkemizin tarihi ve doğasıyla tüm güzelliklerini içinde barındıran nadide beldelerini gezmeye devam ediyoruz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Muğla ili sınırları içerisinde bulunan Dalyan'da yapılan tekne turları. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte gezimize başlayalım. Muğla iline bağlı Ortaca ilçesi sınırları içerisinde bulunan Dalyan beldesi, bölgenin en önemli turizm merkezlerinden birisidir. Beldede yapılan tekne turları ise bölgenin en verimli gezme yöntemidir. Sazlıkların arasından tekne ile geçmeden, İztuzu plajında kuma ayağınızı basmadan, çamur banyosuna gitmeden, turkuaz renkli sularda yüzmeden olmaz. Evet gezginler, Dalyan'da yapılan tekne turları için seçenek çok fazla bu bölgede. Dalyan'ı hakkıyla gezip gördüm demek istiyorsanız, bunun da en iyi yolu ise tabii ki Dalyan tekne turları. Dalyan'da birçok seçenekli turları satan kooperatif ve özel gezinti tekneleri var kanalın kıyısında. Dalyan kanalının içine dalıp sazlıkların çevrelediği labirentlerde dolaşmak isterseniz bu kooperatifler ile rahatlıkla görüşebilirsiniz. Eğer tur satın almak istemiyorsanız o zaman yine bu kooperatiflerden dolmuş teknelere binerek kanal içinde gezebilirsiniz. Örneğin sadece İztuzu plajına gitmek isterseniz kanalın kenarındaki dolmuş teknelere binip İztuzu'na rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Gezginler, turların fiyatları sizi götürdükleri yerlere ve süreye göre değişiyor. Eğer sadece Dalyan'ı değil, çevre koyları da görmek ve denize girmek istiyorsanız tam gün süren yemekli turları tercih edebilirsiniz. Dalyan kanalında eşsiz manzara eşliğinde sazların, sazların arasında yapılan otuz dakikalık bir tekne turu, altın renkli kumu olan beş kilometre uzunluğundaki İztuzu plajına ulaştırıyor tatilcileri. Karetta karetta deniz kaplumbağalarının yuvalama bölgesi olan bu plaj, çevre koruması altında olup, plaja yalnız gündüzleri giriş yapılmakta olup, az sayıda tesis bulunmaktadır.
İztuzu ve Lagün bölgesi, deniz kaplumbağası, Likya semenderi, susamuru, kum zambağı gibi tehlike altındaki türlerin doğal yaşam alanı olup, aynı zamanda eşsiz ve doğal zenginlikleri ve kaya mezarları ile herkes için Dalyan'a gelme sebebini oluşturmaktadır. Dalyan'da yapılan diğer turlardan bazılarına göz atacak olursak, onları sizler için şöyle sıralayabiliriz. Günlük kısa tur. Bu tur, günlük olarak kişi başı en uygun fiyatı olan turdur. Çamur banyoları, kaya mezarları, lagün içinde yapılan bir gezinti ve İztuzu plajı ile bitmektedir. Günlük yemekli tur. Bu turlar bir öncekinden farklı olarak sabah on otuzda başlamaktadır. Çamur banyoları ve Sultaniye kaplıcalarından sonra Köyceğiz Gölü'ne doğru yola devam eder bu tur. Öğle yemeğinin ardından İztuzu plajında verilen molada yüzebilir, karetta karetaları rahatlıkla görebilirsiniz. Hatta mavi yengeç bile görme şansınız var bu turda. Yüzme molasının ardından Kaunos Antik Kenti ve Kral Mezarlarına doğru yol alıp oralar gezildikten sonra kalkış noktasına doğru dönüş yapılarak tur tamamlanmaktadır. Ekincik Mağarası ve Koylar turu ise Dalyan tekne turları arasındaki diğer bir seçenek. Bu turda hem Dalyan'ın içini hem de çevre koyları görme imkanınız oluyor. Bir başka seçenek Köyceğiz Gölü ve Sultaniye kaplıcalarına giden dolmuş tekne ise sadece bu ikiliyi görüp huzurlu bir ortamda biraz kafa dinlemek isteyenler için en iyi ulaşım aracı durumunda. Dalyan'da tekne turu satın alabileceğiniz birçok seçeneğin var olduğunu başta söylemiştik sizlere. Bunlar bizim sıraladıklarımız. Siz de bölgedeki en güzel ve bakir koyları görmek istiyorsanız, ister bu turlardan tercih edebilirsiniz, isterseniz farklı alternatif yaratabilirsiniz. Eğer tura hiçbir şekilde para ödemek istemiyoruz, sadece İztuzu'nda keyif yapsak ya da çamur banyolarına gitsek bize yeter diyorsanız, kullanmanız gereken ulaşım yöntemi ise dolmuş tekneler. İztuzu plajına gitmek istiyorsanız dolmuş teknelere Dalyan iskelesinden biniyorsunuz ve dolmasını bekliyorsunuz. Dolunca kalkıyor. İztuzu'ndan dönüşte ise tekneler saat başı hareket ediyor.
Sadece çamur banyolarına gitmek istiyorum diyorsanız, o bölgeye hareket eden dolmuş tekneler ise günde üç sefer yapıyor. Size çamur banyolarında iki saatlik bir zaman veriyorlar. Sonra ise Dalyan'a geri dönüyorlar. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izleyin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.